Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk, Oyuncu Adam'ın başka videosuna daha hoş geldiniz. Bu duyuru videomuzda yanımda Egehan var.
Merhaba arkadaşlar, ben Egehan.
Evet arkadaşım video, o da bir YouTube kanalında video çekiyor ama onunla işte konuştuktan sonra falan filan onu bizim kanala almaya, transfer etmeye karar verdim.
Evet.
<laughs> Bonservisini aldım.
Vallahi
Şimdi böyle olacak. Tek kişi tabi zorlanıyoruz. Zorlanıyorum. Şey olacak. İki kişi yapacağız. Minecraft Hunger Games işte online olarak çekeceğiz. Sen ne çekeceksin Ege?
Ben Mount and Blade Warband, isteğe göre Ateş ve Kılıç, Skyrim, bir de isteğe göre Mafia 2 çekebilirim. Bu yorumlarınızı da bekliyorum işte ne istediğinizi.
Oo, helal sana, bir sürü oyun var adamda.
Bütün oyunları oynayayım.
<laughs> Bizim beraber çekeceğimiz herhalde sadece Minecraft var değil mi seninle?
Yani büyük ihtimalle.
Daha ileriki zamanlarda belki başka şeyler de çekeriz beraber de. Bakalım.
Ya, Mount and Blade alırsan çekeriz.
Mount and Blade valla bilmiyorum ya. Ben öyle şeyleri oynayamıyorum ya. <laughs>
Evet.
Başka şu anda 638 abonemiz var. Ve YouTube bizi şey yapmaya çalışıyor artık. 3 gün sonra bütün kanalları yeni düzene geçirecek. Hani var ya o dandik şeyler.
Ha evet. Benim eski kanalımı geçirmişti.
İşte ben de ondan sonra yani güzel bir tane tanıtım videosu ayarlamak lazım da bilmiyorum ya.
Ben onu halledebilirim.
Önümüzde.
Movie Maker'dan yapabilirim o tarz bir şey.
Tamam bakarız. Senden bekliyorum böyle şeyler. <laughs>
Evet. Ben de.
Ondan sonra bu kadar.
Yani.
Duyuru videomuz. Yeni elemanım Egehan'la tanışmış oldunuz.
Evet.
Artık o da video yükleme başlayacak kanala.
İnşallah.